Evet arkadaşlar, tekrardan bu videonun yenisine geldiniz. <laughs> Ya konuşamadım neyse. Tekrardan yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda ne yapacağız? Arkadaşlar gördüğünüz üzere sekiz yüz kırk beş puanım ligimde arkadaşlar ve ligin kralı şu anda benim. Ve arkadaşlar bir sürü lig krallığım var. Ve arkadaşlar gol krallığım var. Başarılarım, bir ton başarım var. Ve arkadaşlar bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda arkadaşlar dokuz tane biletimiz var. dokuz tane maç atacağız. Ee, ve arkadaşlar hangi karakterle atacağız? Hemen onu da söylüyorum. Bu karakterle arkadaşlar dokuz tane maç atacağız. Hepsini kazanmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Bir tane maç kaybedersem bir şey olmasın. Yine devam ederiz. Hadi arkadaşlar videomuz başlasın. O zaman.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Kafa topu yayınlarına da yakında başlarız isterseniz.
Ve zorlu mücadele başladı. Yerden gol arıyor. Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurursa gol olur. Kale duvarı gibi.
Oğlum dur ya.
Top geçirmiyor. İki oyuncu da fileleri havalandırdı.
Çok iyi. bir sıfır yaptım.
Gol geliyor.
<clears throat> bir bir sıkıntı yok.
Skor bir bir. Oradan golü var. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top sürerek gol peşinde. Şut çeker gibi gol gol top filere.
Çok iyi. iki bir.
Aniden büyük kafa. Maç
iki iki hiç sıkıntı yok.
iki iki. Havadan vurdu. Gol gol gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda gol. İşte gol. İşte şimdi ateşli bir şut gelecek. Kafayla şut çıkardı.
Çok iyi.
Ve top ağlarda.
Dur olmadı. Bu adamı yenemeyeceğiz herhalde.
Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Süper bir gol. Havadan vuruş. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Yerden gol peşinde. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Güzel şut. Gol! Kafasıyla vurdu. Üstten gol peşinde. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Maçta son düzlüğe girildi.
Yani şunu atarsam çok iyi olacak dedim ve evet.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Golü üstten arıyor. Golü engel. O nasıl bir şut?
Evet.
Havadan vurdu.
Şöyle bir maç bir beraberlik falan alsak.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vuruş. Sahada resmen şov yaptı. Fileleri havalandırdı. Golü üstten arıyor. Gol, gol, gol. Bunu da kurtardı. Allah'ım gol.
İyi.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Kafayla attı.
Dur oğlum dur.
Gol, gol kafayla. Gözler artık hakemde. Yerden yuvarladı. Güzel bir maç izliyor. Ve maç bitti.
Ya kaybettik arkadaşlar ya.
Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Kaybettik.
Kaybettik, kaybettik. Gençler kaybettik. Ne yapacağız? Bir el daha atarız. Yok bir el değil ya. Devam edeceğiz. Devam ederiz. Devam ederiz. Hep yeneceğiz diye bir şey yok ki.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Galatasaray Beşiktaş maçı başladı.
Zorlu doksan saniye başladı.
Bakın derbi yapıyoruz şu an burada. Aa bir sıfır Beşiktaş attı.
İlk gol geldi. Süper güçle erken gol atıp gol işte. Büyük kale gol. Topu bomba patladı ve bayıldı.
bir bir. iki bir. Şu an Galatasaray iki bir yeniyor.
Mükemmel bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Ve gol!
üç bir oldu.
İyi vurdu. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Küçük kale özel güç golü adeta çekişme had safhada.
Güzel. Çok iyi üç iki oldu.
Allah'ım gol! Yerden gol peşinde. İnanılmaz bir gol.
Oğlum çok iyi oynuyorlar ya.
Nefis. Kafasıyla vurdu. Bu gole şapka çıkar. Güzel şut. Harika kurtardı. Top ağlarda ve gol.
Çok iyi altı üç. Bismillahirrahmanirrahim.
Ceza sahasına doğru şansını kafayla denedi. Alta doğru vurdu. Gol, gol, gol. Örümcek ağlarını temizledi. Kafayla şut çıkardı. Maçı yarıladık. Mağlup oyuncu erken pes etti. Akıl dolu bir vuruş.
Abi adamlar çok iyi oynuyor.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Yerden sert vuruş. Direkten döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçın son otuz saniyesi. Her top ellerinde eriyor. Şanssız direkten sekiyor. Havadan vuruş.
Evet arkadaşlar sekiz dört.
Yeşil yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
sekiz beş çok iyi.
Gol! Direğe çarptı. Topu sürüp gol arayacak. Alttan gol amaçlıyor. O nasıl bir şut?
dört gol de atmam lazım.
Maçta son on saniye. İyi vurdu. Kalesinde dev. Gol, gol, gol filelerde.
Çok iyi. üç gol daha gelmesi lazım.
Sürekli doksanı görüyor. Maçta son anlar. Mükemmel bir kafa golü.
Abi adam bizi bitirdi be.
Hakem son düdüğü çaldı.
İki maçı kaybederek başlamak çok kötü ya.
Adeta gol yağmuru izledik.
Valla kardeşim çok şey olur ya. Rövanş atalım seninle bir. El. yüz yetmiş taraftar kaybettim bari iki yüz seksen taraftar kazanarak karlı olayım.
Güzel bir rövanş maçı olacak. Bakalım bu kez kim kazanacak? Düdük çaldı ve ilk tercihi süper bomba, iki ilk golü süper güçte buldu. Rakibinin altından gol peşinde.
Ama ben bunun nasıl oynadığını öğrendim.
Kafayla attı.
O yüzden yenebilirim ihtimalim de var.
Gol kafayla.
Yoksa yenilme ihtimalim de var.
Top ağlarda. Kale büyütme kullanıldı. Büyük Ve işte gol! Şansını kafayla denedi. Kalesini mükemmel savunuyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Top dağlara taşlara gitti. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtardı. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Kendi
Çok iyi.
kendi yok ettiği topu şimdi top alev alev. İyi vurursa gol olur.
Çok iyi.
Topu sektiriyor, rakibini kıstırıyor.
üç iki. Dediğim gibi alabilme ihtimalim var.
Ceza sahasına doğru artık kalan son kırk beş saniye. Allah'ım gol! Havadan vuruş. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Maçın bitme bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Gol, gol, top filelerde.
Çok iyi. dört dört.
İyi vurdu. Direkten döndü. Fileleri havalandırdı.
beş dört. Çok iyi.
Kafa vuruşu geldi. Top kalenin oldukça üstü.
altı dört çok iyi.
Allah'ım gol! Güzel bir kafa vuruşu.
yedi dört çok iyi.
Tam doksana taktı.
Bak dedim ben size. Adamın nasıl oynadığını öğrendim.
İyi vurursa gol olur. Kafasıyla vurdu. Maalesef kendi kalesine süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Mükemmel bir gol. Maçın sonuna gelmek üzere. Gol! Top ağlarla buluştu.
dört gol atması lazım.
Mükemmel bir gol. Maçta son beş saat. İşte bu kadar. Kaleye baktı ve şut. İşte gol. İşte gol. Hakem maçı bitirdi.
Ben bu, bu herifle bir el daha rövanş atacağım. Heyecanlandı.
Birbirinden harika goller izledik.
Güzel oynuyor herif. Kardeşim bir dur ya. Hadi kardeşim cevap ver işte ya. Bakın arkadaşlar ben bu herifi alacağım bu el daha.
İki başarılı oyuncu tekrar rövanş maçına çıkıyor.
Sonra ise fazladan taraftar kasıyorum. Hep böyle rövanş atarsam <laughs> taktik yaparız.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. İyi bir vuruş gelmedi. Yukarıdan gol peşinde. Maç golle başladı.
bir sıfır yaptık.
Süper gücünü erken kullandı. Büyük gollerden gerekmiyor mu?
iki sıfır yaptık, çok iyi.
Bomba kullanıldı. Tekmeyle değil, bombayla bayıldı. Ateşli top basıldı. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdı.
iki bir çok kötü.
Top kayboldu.
Şu anda durum.
Ve top ağlarda.
üç bir yaptık.
Yerden yuvarladı.
üç kişi oldu.
Gol, gol, top. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Top ağlarda ve gol.
dört kişi.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Adam T K ya.
Top iki, durum dört üç.
dört üç.
Havadan vurdu.
Kalesinde devlek top ağlarla buluştu.
dört dört oldu.
Ayağının içiyle vurdu. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
beş dört oldu.
Yerden yuvarladı. Süper kurtarış. Top direği yaladı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bunu da kurtardı. Panter kesildi. Maçı yarıladık. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Beraberlik için baskı var. Bu fark kendi kalesine attı.
Güzel, beş beş.
Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Direğe çarptı ve oyuna döndü. Alta doğru vurdu. Maçın bitmesi bir kafa ve gol.
altı beş mük.
Golü üstten arıyor. Gol geldi.
yedi beş çok iyi.
Gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkar. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
yedi altı.
Golü rakip kaleye atması gerek. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Allah'ım bu nasıl savunma. Direkt. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maç çok heyecanlı gidiyor.
Çok iyi.
Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Topu doksana astı. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Bu herifi arkadaş eklemeye çalışacağım.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Çok iyi oynuyor. Dikkatimi o çekti arkadaşlar.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Beni şu ana kadar zorlayan en çok, en çok zorlayan kişilerden bir tanesi.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Görüyorsunuz arkadaşlar zaten adam adamın içinden geçtik. Yani arkadaşlar bize bir tane yapana biz on tane yaptık. Devam ediyoruz. Oğlum vallahi bak iyi oynamaya başladım. Son zamanlarda bayağı bir geliştirdim kendimi. Yani iyi sporcu olabilecek kadar kapasitem var şu anda.
Ben heyecanlandım. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Hani iyi sporcu olabilirim yani istesem.
Zorlu doksan saniye başladı. İlk gol çok hızlı geldi.
Çok güzel.
Süper güçle kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Dur oğlum dur.
Güzel şut. Daha iyi vuruşlar gelmezse top ağlarını temizledi.
Güzel, iki bir.
Toplar çoğaldı. Havadan vurdu. Çift gol kullanıldı. Top yerinde durmuyor. Bir sihirbaz topu kaybetti. Göremediği topu kalesinin içinde buldu.
iki iki sıkıntı yok.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Yukarıdan gol peşinde. Çivi gibi çarptı. Çekip gözden kayboldu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Alttan gol amaçlıyor. Kafayla şut çıkardı.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz.
Gol, gol, gol.
Anlatmaya gerek yok oyunu.
Sürekli doksanı görüyor. Maç şimdi dört üç.
Dur, yanlışlık yaptım orada.
Yerden yuvarladı.
İyi kurtardı.
Çok iyi.
Allah'ım gol! Golü engelledi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve son kırk beş saniyenin içerisinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol!
Adamın boyunu yetişemeyeceği yerlere atmaya çalışıyorum direkt.
Rakibini şaşırtarak yerden
Şey böyle yerlere oynamayın böyle karakterlerde. Hep böyle yüksek oynayın.
rakip hala kalabalık. İşte gol!
Fake'ler yapın.
İşte gol! İyi vurdu.
Adamın defansının içine ettim bakın arkadaşlar mesela. Hani Ronaldo Real Madrid defansları nasıl yıkardı ya, ben de böyle yıkıyorum defansları.
Güzel bir kafa vuruşu. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maçta ve gol!
Güzel. Bak, ölçüyorum adamın ne yapacaklarını, nereye atacağını biliyorum adamın çünkü.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. İyi vurursa gol. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Şansını kafayla denedi. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Görüyorsunuz.
Süper bir gol. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Kaleye baktı ve ağları deldi. Kafayla şut çıkardı. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu.
Temiz oynuyoruz arkadaşlar.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Çok temiz oynuyoruz.
Mükemmel bir gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Tam doksana taktı. Yerden gol peşinde. Son on saniye. Bu gole şapka çıkar.
Yani elli seviye adamlar arkadaşlar bunlar. Basit adamlar değil yani.
Yerden bir şut. Topu doksana astı.
on seviyelik adam değil bunlar. yirmi seviyelik adam değiller yani.
Şansını kafayla denedi.
otuz seviyelik adam da değiller. kırk seviyelik adam da değiller.
Gol! Gözler artık hakemde. İşte bu kadar.
Ulan özledim eski zamanları be.
doksan saniye sona erdi.
Dedim bir nostaljik olsun, böyle videolar devam edeyim dedim.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Ulan kardeşim benim. Sen şimdi bana rövanş isteği attın da bana fazladan taraftar kazandırıyorsun, sağ olasın da.
Rövanş maçı geldi.
Sen yani beni yenecek kapasitede olan bir oyuncu değilsin.
Bakalım kim önce davranacak? Kafayla şut çıkardı.
Çok iyi.
Gol geldi. Süper güçlü öne geçip rakibini işte büyük kafa böyle kullanılır.
O zaten süper gücü açtığında benim kadar boyu oluyor adamın.
Gol. Bu gole şapka çıkar.
Şöyle şey yapıyorum.
Top yağmuru geldi. İşler karıştı.
Çok iyi.
Yerden yuva. Çoğalan toplar gol getirdi.
iki iki şu an durum. Sıkıntı yok.
Kafa vuruşu geldi. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
üç iki oldu arkadaşlar.
Maç gol geliyor.
Böyle oyuncuları da aşağılamak istemiyorum ama adam zaten aşağılanacak bir adam da değil.
Vücudunu siper ediyor. Topu göremiyoruz.
elli seviyelik adam.
Kafayla topu görünmezliği buldu sanki.
Ama bu karakterle buraya girilmez.
Top kalenin oldukça üstüne düştü. Güzel şut. Çivi gibi çarptı.
Herhalde bot bu ha. Bot attı herhalde.
Direkleri dövüyor. Rakibinin altından gol peşinde.
Oyun çok bot atıyor herhalde bugün.
Ve gol!
Bilmiyorum arkadaşlar yani bu kadar da basit oynayan bir elli seviye oyuncu yani bilmem arkadaşlar, genelde yok.
Kafasıyla vurdu. Top yerinde durmuyor.
Ama adam yine de oynuyor ya.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Kapanmayacak bir fark var.
Şöyle bir şey yapsam.
Maç daha bitmedi. Yok böyle bir gol.
Dur. Bu adam çevirecek gibi geliyor bana.
Fark bir. Bakalım maç beş beş. Yoksa efsane bir geri gol, gol, gol.
Evet, devam ediyoruz. Bir tane fazladan avans verdim adamı zaten.
Havadan vurdu.
Yenme ihtimali olsun oğlum adamın.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Bir umuttur yaşamak.
Bitti demeden bitmez.
Tamam.
Süre uzatıldı.
Şöyle bir şey versek.
Güzel bir kafa vuruşu.
Şöyle bir vursak.
Sürekli doksanı görüyor. Maçın son otuz saniyesi.
Şöyle vursak. Aynen öyle. Fake'lerimle defansının içinden geçtik adamın.
Gol, gol, gol. Müthiş karşıladı. Direğe çarptı. Kale direğini akıllıca kullandı.
Çok iyiyiz arkadaşlar. Easy man.
Ayağının içiyle vurdu. Top neredeyse tribünlere gitti. Örümcek ağlarını temizledi.
Çok iyi.
Yerden sert vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ağları deldi.
Çok iyi. Taktiksel oynuyorum.
Yerden gol arıyor.
Arkadaşlar ellerim iyice yoruldu oğlum benim ya.
Maç bitmek üzere. İşte bu kadar. Ceza sahasına doğru çivi gibi çarptı.
Bir saniye.
Tam doksana taktı.
on beş yapabilecek miyim?
Maç bitmek üzere. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Ya oğlum on beş yapamadık da neyse.
İşte gol!
Tamam. Neyse.
İşte gol! İşte son düdük. Ezici bir farkla maç sona erdi.
İş gözüm, ben şimdi sana bir istek atayım. Bakalım kabul edecek misin benim isteğimi? Kabul edecek mi arkadaşlar bakalım. Kabul etseydi fazladan kasmış olurduk taraftar. Oğlum ne oluyor ya? dokuz yüz on üç puan. Tamam. dokuz yüz on üç puan olduk arkadaşlar bu videomuzda. Yaklaşık elli puan falan kastık. Güzel. Sıkıntı yok şu an arkadaşlar. Oyun bot atıyor bu arada.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Yo bu bot değil. Pardon. Pardon. Daha deminki de bot değilmiş.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Şimdi anladım.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Yerden bir şut, kalesinde devleşti.
Görüyor musunuz adam nasıl oynuyor? Adam boş olabilir mi?
Gol mü?
Bu...
Gol!
Dur oğlum.
Direkten gol geldi. Güzel bir gol.
Şimdi kendime bir geleyim. Aynen öyle.
Nasıl bir şut?
Bot değiller yani arkadaşlar, haberiniz olsun da.
Kafayla top uzaklaş. Süper bir gol. O da ne? Kale buzlandı.
Bilerek yirmi dakikalık on yedi dakikalık videolar çekiyorum ki arkadaşlar.
Havadan vurdu. Bu doksana astı.
Bir şeyler öğretebileyim de size.
Top yağıyor.
Bilmeyen arkadaşlar izlesin öğrensin.
Top dağlara taşlara gitti. Sürekli ters yön.
Oğlum şöyle şöyle.
Ters yön bitirdi.
Dur oğlum ya, kontrol yapamıyorum ki. Kontrol atak yapamıyorum.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Tamam güzel, dört kişi.
Gol!
Oynayamıyorum bu adama karşı bu arada.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çok kötü oynamaya başladım.
Oradan golü var.
Çıkça kötüleşiyorum. Ama adam elli seviye, onu da düşünmek lazım.
Kafasıyla vurdu.
Yeniliyor muyuz?
Bunu da kurtardı.
Yeniyoruz pardon.
Güzel şut.
Şöyle.
Kafayla attı.
Çok kötü oldu bu arada.
Gol! Gol kafayla.
Skor beş dört.
Tam beş dört. Adamın oraya, adamın defansına gitmeyeceğim fazla.
Yerden gol peşinde. Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Çok güzel, altı dört yaptım.
Gol geldi. Gol geldi. Yine alta doğru vurdu.
Kardeşim bu şans değil, yetenek. Tamamen yetenek.
Bu gole şapka çıkar.
Yani ben bu oyuna otuz altı ayımı vermişim.
Golü üstten arıyor. Bu fark kapanabilir. İyi bir vuruş gelmedi. Güzel bir kafa vuruşu. Gol! Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Güzel. Sen şu an bana küfür ediyorsun ya, yenme ihtimali düşüyor yani.
Fileleri havalandırdı.
Arkadaşlar bu böyle küfür ediyor ya bana. Yenme ihtimali düşüyor.
Topu sektirerek gol, gol, gol!
Bana küfür ettim. Danny Def bile bana küfür etse ben Danny Def'i bile yenerim.
Üstten gol peşinde. Top iki, işte bu kadar.
Tamam, sıkıntı yok. Şu golü de atması lazım. O da onun için imkansız.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Brawl Stars'ta bizim Hayra'yı yenmemiz kadar imkansız.
Şapka çıkar. Şansını üst taraftan deniyor. O kadar kolay değil dedi.
Vur ya. Sarıyor bu arada bu oyuna.
Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kafa vuruşu geldi. Maçta son anlar. Ve gol!
Tamam arkadaşlar, son üç gol daha atması lazım ve saniyeler bitti.
Alta doğru vurdu.
Çok şık.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Bu elimizde kazandık. Bu video bu arada yirmi beş dakika olacak.
Adeta gol yağmuru izledik.
Söylemekte fayda var. Rakibe rövanş isteği attım arkadaşlar. Reddeder oğlum adam tabi anasını. Öyle. Adamın içinden geçtik, adam acımadık ki. Adam bize acısın. Bak şimdi arkadaşlar. Bir saniye. iki yüz on sekiz bin tane taraftarım olmuş. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz şu anda. İyi yani, iyi oynuyoruz. Bu arada normalde yakında, kaf-, yakında kafa topu yayınları yapmayı düşünüyorum.
Maç başlıyor.
Yani on saat falan oynarız.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Belki spora ayırırız vakitlerimizi.
Bakalım ilk top süper gücünü erken kullandı.
Ama ben full Brawl Stars oynamayı düşünüyorum.
Direğe vurdu ve gol! Ve gol!
Şu anda kafa topu videoda çekip kanalın izlenmesini arttırmayı düşünüyorum.
Hangi gol? Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Bu arada adam orta oynuyor yani.
İşte gol! İşte gol! Ters yön pürüzlere basıldı.
Çok da kötü oynamıyor.
Harika kurtardı. Kafasıyla vurdu. Yukarıdan gol peşinde.
Çok iyi, üç bir.
Vurdu ve gol! Top kayboldu. Fileleri havalandırdı.
dört bir.
Çekişme had safhada. Havadan vuruş.
Oğlum görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok abi.
Mükemmel bir gol.
Oynuyoruz bu oyunu.
Süper güçler hala oyunu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Vurdu ve gol. Farkı kapatmak imkansız değil. Bir kafa ve gol.
İmkansız kardeşim.
Yerden sert vuruş.
Çok iyi.
Müthiş karşıladı. Şansını kafayla denedi. Üstten gol peşinde. Ağları deldi.
Ben size bir fake'ler öğreteceğim.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Aa, onları öğretmeyeyim ya.
Havadan golü var.
Sonra çok vakit ayırırsınız.
Güzel bir kafa vuruşu.
Neden?
Güzel çıkardı.
Dur oğlum ben size öğretirim de onu.
Top direğe çarptı.
Bu videoya bir üç yüz like gelsin.
Top ağlarla buluştu.
üç yüz like gelirse bu videoya arkadaşlar size nasıl oynadığımı öğreteceğim.
kırk beş saniyeyi doldurup kafa vuruşu geldi.
Benim gibi oynayacaksınız arkadaşlar.
Topu sektirerek oyun mükemmel bir kafa golü. Sürekli doksanı görüyor. Gol!
Ve size izleyeceğiniz kanalları önereceğim. Kafa topunda.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Benim ilk benim kanalımı izleyin ama size öyle söyleyeyim ben. Vallahi bak ilk benim kanalımı izleyin, bir şeyler öğrenin.
Fark gittikçe arttı. Gol geldi! Gol geldi!
Sonra gidin başka profesyonel kanalları izleyin.
Kafayla şut çıkar. İşte gol! İşte gol! Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Gol! Yerden gol arıyor. İnanılmaz bir gol. Nefis! Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top ağlarda ve gol!
Yenemez oğlum bu adam, daha bitti.
Güzel.
on beşinciyi atabilir miyim?
Şansını kafayla denedi.
Çok iyi.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vurdu. Top geçirmiyor. Harika savunma. İşte gol. İşte gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bu şut gol olma. Top ağlarla buluştu.
on yedi. üç gol daha atmam lazım.
Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
yirmi olması için. Olamayacak herhalde.
Top direği yaladı.
Atamasın diye üst direğe doğru attım topu.
Maç sona erdi.
Ve güzel. Güzel.
Birbirinden harika goller izledik. Başarılar.
Ve evet arkadaşlar maç başlıyor. Tekrardan elli seviye bir adamla oynuyoruz ve bir sıfır yaptım.
Ve maç başladı. İşte ilk gol. Süper güç. Oyuncu bayıldı.
Tamam. Güzel, bir bir.
Maç şimdi bir bir.
Sıkıntı yok.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafayla şut çıkardı. Kendi kalesine attı ve ateşli top geldi.
iki bir. Güzel.
Kurtarmak çok zor.
Tamam, sıkıntı yok.
Gol, gol, gol.
iki iki.
Topu kendi direğine çarptırıyor. Yerden sert vuruş.
üç iki sıkıntı yok. Bir saniye ben bu adama odaklanmam lazım.
Maç basket maçına döndü. Ard arda goller.
Adam o iyi oynuyor yani.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Allah'ım burası savunma.
Dur oğlum bir saniye. Ben bu adama odaklanacağım. Yoksa bu adam beni bitirir.
Gol. Alttan gol amaçlıyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deniyor.
Güzel.
Gol, gol, gol. Ters yönle yönler şaştı. Şaşırtmalı bir gol.
Bir saniye.
Müthiş, müthiş.
Yönetemedim taksiyonu yapınca. Oğlum dur.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Daha elli dört saniye var. Ben bu maçı kazanacağım.
Akıl dolu bir vuruş.
dört gol de atmam lazım.
Yerden gol peşinde. Çok hareketli bir vuruş. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Bekle, daha iyi oyunu göreceğiz.
Top sürerek gol peşinde. Artık kalan son kırk beş saniye. Farka bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Oğlum sana ha hayı ben göstereceğim.
Kalesini gole kapadı.
Bir saniye.
Kafayla attı.
Bir saniye sana vallahi.
Gol, gol kafayla.
Yerden yuvarladı.
Yok arkadaşlar, bu adama biz oynayamayız.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Ve arkadaşlar tekrardan bu videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız e, tam olarak arkadaşlar sizlerden kaç like istiyorum? Bu video üç yüz like istiyorum. Bu video üç yüz like gelirse arkadaşlar yani taktikler öğreteceğim size arkadaşlar. Bu oyunu nasıl iyi oynayacağınızı öğreteceğim. Bu oyunu umarım iyi oynarsınız gençler. Ee, yani bu oyunu iyi oynamak önemli olan arkadaşlar. Böyle noobça oynamak değil. Size noob demiyorum. Estağfurullah. Ben noobumdur, siz değilsinizdir. Ama hani kendimizi geliştirmemiz lazım. Ve arkadaşlar en iyi bizim olmamız lazım. Biz Türk'üz. Hadi Allah'a emanetsiniz. Bay bay.